Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evde şu korona günlerinde kendi ürünümüzü kendimiz yapalım. İlk aşamada hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. Ben önceden yarım paket yaş mayamı bir kaşık unla mayalandırdım ve onu direktmen unuma ekliyorum. Mayamı olgunlaştırırken bir tatlı kaşığı şeker kullandım. Yarım paket yaş maya, bir su bardağı suyla ve bir de yemek kaşığı un koydum. Önceden mayalandırdım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi hamurumuzu yaklaşık kırk dakika mayalamaya bırakıyorum. kırk dakika sonra bezelerimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayaya geldi. Şöyle bir havasını çıkarıp yere alıp bezeler yapıp açacağız bezelerimizi küçük küçük. Evet arkadaşlar, akşam yemeğine bazlamamızı hazırlıyoruz. Hamurumuz oldu ve şimdi bazlamalarımızı bir parmak kalınlığında açıp yerde bir on beş yirmi dakika tekrardan mayalandırmaya bırakacağım. Evet, kalınlığı bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, bazlamalarımız yerde yarım saat kabardı, mayasını aldı. Ben çiftli tavam var, onda yapıyorum. Ağzı kapaklı. Tavama koyup ve üzerini kapatıyorum. Ve iki dakika sonra bir alt üst yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Arada bir sallıyorum böyle, altına yapışmasın, yanmasın diyerekten. Tekrar alt üst yapıyorum yine. Evet. Şimdi bazlamamızı bir kontrol edelim. Gayet güzel kabarmış. Dumanlar da çıkıyor fosul fosul. Şimdi bir alt üst edelim yine.
Evet, altı gayet güzel kızarmış. O tarafta biraz kızarsın, ondan sonra alacağız. Evet arkadaşlar, bazlamamız oldu ve bunu alıp diğerine koyuyorum. Ve üzerini kapatıyorum. Gördüğünüz gibi alt üst çok güzel.